Sevgili arkadaşlar merhaba. Biraz gün batıyor. İftara doğru yaklaştığımız için ışık yetersiz olabilir. Kusura bakmayın, idare edin bu sefer. Malum olduğu üzere sizlerle e, Çağrı filmini incelemeye devam ediyoruz. Aslında bir film değil, iki film ve aslında sadece bir film değil, bir süreç, bir örnek üzerine gidiyoruz ve çok farklı okumalarımız olacak. E, bugün bu serinin üçüncüsünü çekiyoruz. E, malum olduğu üzere yine e, ilk bölümde rahmetli yönetmeni MustafaAkkad, yapımcısı ve yönetmeni Mustafa Akkad'la <clears throat> affedersiniz ilgili bir video yapmıştık. İkinci bölümde senaristleriyle ilgili bir bölüm yapmıştık. Şimdi de işte senaryonundan sonra oyuncu aşaması. Bu arada kısa bir yine senaryo ekleme yapayım. MustafaAkkad kendi belgeselinde, yani filmin belgeselinde, filmin yazımının iki yıldan uzun sürdüğünü söyledikten sonra El-Ezher Üniversitesi'nin her sayfasını onaylattığını söylüyordu ki hakikaten filmin de girişinde bu ibare yer alıyordu. Çünkü başına gelecekleri az çok tahmin ediyordu rahmetli.
We have the approval of the religious authorities, Al-Azhar University in Cairo, who stamped the script page by page.
Müslümanların özellikle bu sanata olan alerjisini, karşıtlığını, düşmanlığını, nefretini çok iyi biliyordu ve hissediyordu adeta. Bunun için elinden geldiğince ön almaya, önlem almaya çabalıyordu ama e, nispeten başardı, nispeten kısmen de başaramadı. Bunu epey bir zorluklarla da karşılaştı. O, kar, o zorlukların hepsini ileriki videolarda göreceğiz. Şimdi öncelikle e, senaryo aşamasından sonra e, filmi için para bulmayı şey yapıyor. Yani Çağrı filmi dediğimiz bugün hani on beş milyon dolar resmi şeyi. Tabi burada e, orada gönüllü figürasyon şu bu falan onlar dahil değil. E, mekan parası e, ileride anlatacağım, göreceksiniz. Yani gerek Fas'ta gerek Libya'da mekanlara çok fazla para ödemiyorlar. E, aslında çok ciddi meblağ tutuyor bugün plato için harcanan paralar. Ama şöyle bir şey var tabii. Bugün de C G I teknolojisiyle pek çok şey açtıkları için o dönem öyle bir şey yok. Yani Çağrı'nın söz gelimi Mekke'nin fethi sahnesinde işte on bin tane şey olmasa da, Müslüman askeri olmasa da bayağı kalabalık bir ekiple girmek zorunda. Bayağı derinlikli bir şey. İnanılmaz bir figürasyon desteği var yani. O sahneleri e, izleyenler hatırlayacaklardır. Çok muazzam bir, e, görkemli bir sahnedir o Mekke'ye girişi.
e, sahnesi. Hasılı kelam, e, bunun için e, öncelikle kaynak arıyor. Kaynak ararken de bir taraftan e, özellikle e, Meksikalı oyuncu Anthony Quinn ile anlaşıyor. Anthony Quinn'i ikna ediyor. Anthony Quinn de biraz İslam tarihine meraklı olduğu için ki o dönem Zorba the Greek, bu Kazancakis'in meşhur kitabından uyarlanan filmde ki biliyorsunuz altı dalda aday gösterilmiş. İşte Anthony Quinn alamamıştı ama üç dalda Oscar almış bir filmdi Zorba. Çok popüler, çok sükse yapmıştı o film. Öncelikle onunla anlaşıyor ve pek çok Anthony Quinn o kadar yardımcı oluyor ki pek çok yere çok bilinen biri olduğu için, hani bir celebrity, bir marka olduğu için şey yapım para görüşmelerine de onunla gidiyor. Yani yatırımcı bulmak için. Hatta ve hatta Anthony Quinn filmin çekiminden sonra da desteğini kesmiyor. Pek çok ülkenin yine şeyde göreceğiz, galasında gidip yanında onunla beraber oluyor. Yani ona destek veriyor. Kaldı ki <laughs> şeyin gösterim hikayesi de ayrı bir macera. Onu da ele alacağız, anlatacağız inşallah hepinize. Evet, Anthony Quinn'den sonra şunu görüyoruz. MustafaAkkad yazarkenki titizliğini casting'de de, yani oyuncu seçiminde de gösteriyor. Gerek Er Risale'de gerek Mesaj Çağrı'da seçtiği kadro hakikaten çok önemli ve çok e, üst düzey bir kadro kuruyor arkadaşlar. Gerek Arap oyuncular, e, gerek işte Hollywood oyuncularından e, ki ondan dolayı e, hani dünyanın pek çok yerinde bilinen oyuncuları seyretmeye giden insanlar da oluyor. Hikayeyi bilmeseler de. İşte örneğin Irene Papas ya da Yunanca tabirle Irini Papas. Irini Papas Yunanistanlı bir oyuncu ve e, bunu da şeye e, Akkad'a e, şüphesiz Anthony Quinn e, tavsiye ediyor. Çünkü Zorba'da e, bir dul kadını oynuyordu. E, altmış dört yapımı Zorba'da. E, bugün bile işte doksan dört yaşında zannedersin, yanılmıyorsam hala devam ediyor. E, o dönem yine popüler bir film Costa Gavras'ın Ölümsüz Z filminde de U S Montand'ın eşini oynamıştı. E, Irene Papas. Hakikaten Hint rolünde çok başarılı görüyoruz. Yani gerçekten e, hakkını veriyor. Hakkını veren oyunculardan biri. Bir diğer oyuncu Michael Ansara, Ebu Süfyan'ı oynuyor. Ebu Süfyan'ı oynayan Michael Ansara aslında televizyon dünyasında çok bilinen biri. Batman, Star Trek dizilerinden çok biliniyor. Ama onu esas popüler eden şey bir dönem Rock Hudson'ın oynadığı Macmillan ve Karısı vardı. Türkiye, Türk seyircileri de bilirler. T R T'de de bir dönem oynadı. Onda oynamasıydı. Ee, şey konusuna biraz değinmiştim, hatırlayacaksınız sevgili seyirciler. Ee, Hazreti Bilal rolü için ee, işte Muhammed Ali meselesi biraz ikircikli mevzuydu. O onun netleşmesinden sonra Johnny Sekka ile anlaşıyor. E, Johnny Sekka aslında Senegal, Senegalli biri ama e, yine o dönemin çok popüler bir dizisi vardı. Yine Türk seyircileri de bilirler. Tatlı Sert dizisinde oynuyordu. Bakıyoruz, özellikle kendisi C B S kökenli olduğu için e, MustafaAkkad e, televizyon kökenli çok e, oyuncu kullanıyor. Yani hep herkes oyna, oynuyor, hepsinin birer televizyon geçmişi var karakterlerin. E, işte mesela e, Halit rolündeki Michael Forest, Lassie, e, Yalan Rüzgarı, bu dizileri hatır, Türk seyircileri de hatırladır, hatırlamıştır yani. Ya da Ammar'daki Garrick Hagon, Star Wars Görevimiz Tehlike dizileri. Ee, bu arada tek şey vardır, istisnai bir oyuncu var. O da Damien Thomas, Zeyd karakterini oynayan, İngilizce versiyonda oynayan oyuncu ve Mısırlı bir oyuncu ve ilk filmi ve şey ona güveniyor. MustafaAkkad ona güveniyor. O kadar başarılı çıkıyor ki Damien Thomas sonra Shogun'da oynuyor. Meşhur Shogun dizisinde. Ebu Cehil'de oynayan Martin Benson var mesela arkadaşlar. E, Kral ve Ben, The Omen, James Bond e, filmlerinde oynuyor. E, önemli bir oyuncu. Ebu Cehil karakteri Çağrı'da. Hatta ErRisale'de de Kisra rolünde hatırlayacaksınız arkadaşlar. E, Çağrı filminin kastı böyle. E, bu arada size bu bir sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum. Bir dişsiz sahabi ve şöyle bir şey. E, Çağrı'da geçen çoğumuzun fark etmediği onlarca kez izlememize rağmen bir yan hikaye, bir subplot'tan bahsedeceğim ve bir kahramandan, bir sahabiden bahsedeceğim. E, orada Peter Madden diye bir şey var. O ayrıntıyı unutmazsanız e, ben de unutmamaya çalışacağım. E, bir sonraki videoda ondan şey yapacağım. Bu arada Arkadaşlar, işte Çağrı Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş yedi, otuz bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi, yani şöyle Haziran'da işte Londra'da galası yapılıyor. yetmiş yedide de Türkiye'de galası yapılıyor. Hatta galasına MustafaAkkad geliyor Anthony Quinn'le beraber. Onu o zaman şey yaparız. Bir dublaj yapılıyor ki arkadaşlar. O dönem altyazı böyle çok şey değil. E, popüler değil. Zaten altyazısız e, filmler hep dublajla şey yapılıyor. E, öyle bir e, Şampiyonlar Ligi kadrosu denebilecek bir kadro var ki e, işte Muhip Arcıman, Saadettin Erbil, Agah Hün, Toron Karacaoğlu, Pekcan Koşar, Şener Şen, Metin Serezi, Cüneyt Türel, Rıza Tüzün, hatta Güner Ümit var. Yani muazzam bir kadro var. Muazzam bir kadro var. Bunların çoğu T R T kökenli dublaj sanatçıları ve hakikaten Çağrı'nın o kopya bulunur mu bulunmaz mı bilmiyorum. O T R T'nin şeyin o ilk dublaj kopyası çok etkileyicidir arkadaşlar. Yani bir dönemi muhteşem anlatır.
Her şeyini paylaşıyor, dağıtıyor. Tebessümünü kimseden esirgemiyor.
Yalvar. Hem kendine acı, hem de bana.
Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başıboş bırakıldığı zaman.
Allah'tan vahiy geldiği zaman Hazreti Muhammed her şeyi hatırlıyor ve yazı yazanlara anlatıyor.
Gelelim ErRisale'nin castingine. Ee, bunun biraz farklı yan hikayeleri de var ErRisale'nin castinginde arkadaşlar. E mesela işte e, Hamza rolünde e, işte Mısır'ın en önemli, en tanınmış oyuncularından Abdullah Geyt'i kullanıyor. E, yirmi bir tane kariyerinde sinema filmi var Abdullah Geyt'in. Ki gerçekten bence yine bir bölümde ileride anlatacağım şeyi karşılaştıracağız. Çağrı ve ErRisale arasındaki farklar ve hangisi daha etkileyici bir film. Yani sıklete şey yaptığımızda hangisi daha iyi gibi, çünkü bu, bu da bir kadim tartışma yani. Ondan sonra yine Hint rolünde biliyorsunuz Irene Papas'ın oynadığı İngilizce versiyonunda Mona Vasıf. Mona Vasıf Suriyeli bir oyuncu arkadaşlar. Hala da devam ediyor oyunculuğa. Yani elli beşten fazla filmde oynuyor bugüne kadar. Dolayısıyla hatta ve hatta Suriye'nin tek bugüne kadar çekilmiş bilim kurgu filmi, iki bin yıllarını anlatan El Alime Sanat diye bir bilim kurgu filminde <laughs> başrol oynamış o filmden hemen önce.
Yine Hamdi Gate e, Ebu Sufyan'ı oynatıyor. Ebu Sufyan. Ali Ahmet Taram. Ali Ahmet Taram Hazreti Bilal rolünde, bu adamın hikayesi de çok ilginç. Ali Ahmet Taram çok sanatçı ruhlu biri ve televizyoncu aslında öz olarak. Edebiyatçı aynı zamanda. Şiir programları yapıyor. Edebiyat sanat programları yapıyor e, televizyonda. E, aslında Libyalı biri. Ee, özellikle Libya e, çekimlerinde e, MustafaAkkad ona çok güveniyor. Hatta ve hatta ondan bir sonraki filmde de istifade ediyor. Hangi film? Çöl, e, Çöl Aslanı, Ömer Muhtar filminde e, onu reji asistanı, yani Mustafa Akkad'ın yardımcısı olarak görüyoruz. E, onun hikayesini e, bu e, dişsiz sahabi hikayesiyle beraber size anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Önemli. E, işte Ahmet Marey Zayt rolünde. E, burada e, önemli bir şey, e, oyuncu, e, daha doğrusu şöyle, aslında oyuncu değil, e, bir elektrik teknisyeni. Onun için de ayrı bir bölüm açacağım size arkadaşlar. Salim Gedira. Salim Gedira e, oyuncuların kaldığı mekanın elektrik, elektrik teknikeri yani. E, MustafaAkkad ikna ediyor ve oynuyor. Vahşi rolünde oynuyor. E, Vahşi'nin başına gelenleri de bir sonraki şeyde anlatacağım inşallah size. E, bugünlük yine çok uzatmayayım. Burada bitireyim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, lütfen abone olun. E, videolarımızı yaymaya çalışın, beğenin e, vesaire. Hoşça kalın. E, herkese selamlar.